İnci Market incelememize başlıyoruz abi. Şöyle hemen açılışta ben böyle göstermek istiyorum İnci Market'i. Ee, açılışta yeni yaz kıyafeti geldi duyurusuyla e, Cantabile paketi kapakta kocaman yerini almış. Bugün şef benim Vak Vak aşçı paketi e, ve petlerle su eğlencesi, serinleten mobilyalar ve haftanın indirimi Kara Şövalye Sinterna Premium seti şeklinde buradaki e, özel fırsatlar penceresindeki yerlerini almışlar. Şöyle bir parça parça inceleyelim bakalım ne varmış arkadaşlar. Sınırlı olarak geçtiğimiz haftalarda gelmiş olan üçlü premium kıyafet seti ve kamuflaj paketinin indirimleri devam ediyor. Artık son böyle o bir dakika. Bunların son haftaları. Guardian deniz aromalı Hindistan cevizi paketinden başlayıp bu yaz e, kıyafetleri paketleri, yani mayo ve bikini ve pareo diyelim daha doğrusu paketleri yaklaşık olarak e, bir, bir ay daha sürecek. Eylül'ün dokuzuna kadar bu e, bikini ve pareo ikilisini dilerseniz satın alabileceksiniz arkadaşlar. Böyle güzel, minnak, hoş bir e, ikili. İkisini birden hem iç taraftaki bikiniyi hem de üstündeki pareoyu bir arada dört yüz yetmiş altı inciye satın alabiliyorsunuz. Ve indirim kısmına gelecek olursak Kara Şövalye Sinterna Premium kıyafet setinin beş yüz yetmiş yedi inci ile İnci Market'teki e, bu haftalık satışta olan indirimli premium kostüm olduğunu hatırlayalım. Şöyle güzel bir kostüm. Kara Şövalye'nin kendi tasarımı zaten güzel. Kostümün en böyle can alıcı tarafları özellikle şu e, çorap kısmındaki e, çeşitli kaotik simgeler diyelim. Bu bayağı eski bir tasarım aslında, yeni bir şey değil. Premium e, kıyafeti Kara Şövalye'nin bu şekilde e, tasarım olarak güzel bir kostüm ama ben bunun yerine Rosa Cassius klasik kostümünü tercih ediyorum. O benim tercihim. Ama onun içerisinde Vediant olmadığında hatırlatmamda fayda var. Yani sadece e, Tedo var o kostümde, çünkü klasik kostüm. Bunun Vediant'ı güzel. Şöyle devasa e, mor yansımalı Kara Şövalye'nin o uyanış becerilerini temsil eden küçük ayrıntıları var.
Ve devam edelim bakalım. Karakter adı değişim kuponu bu geçtiğimiz hafta gelmişti. İndirim devam ediyor. Zümrüt Dalga Çeşme ve Akvaryum, bu da geçtiğimiz hafta indirime gelmişti. on dokuz Ağustos'a kadar iki hafta daha devam edecek. Ve Margoria Balinası Mobilya, bu da geçtiğimiz haftalarda gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şurada, evet, işte burada e, iç dekorasyondaki diğer parçalar üzerindeki indirimleri de görüyoruz. yüzde otuz indirimle bu iç dekorasyon ürünlerini tamamen elde edebileceksiniz. Böyle setler halinde de alabilme şansına sahipsiniz. Dilerseniz evinizin içerisinde dekorasyon yaparken, dekore ederken evinizi buradan parça parça seçmek yerine oradan direkt e, gerekli seçimlerinizi yapıp o şekilde tamamladıktan sonra da e, toplam inci miktarını hesaplayabilirsiniz. Ve bakalım yeni gelen kıyafetlerimizi de şöyle bir inceleyelim. Başlangıçta Musa'nın kostümünü göstereceğim. Oradan başlayacağız yani. Bunların hepsi geçtiğimiz haftalarda eklenen kostümler arkadaşlar. Sahire Kilat, hatırlarsanız geçtiğimiz hafta eklenmişti bu. Fallen Garzar, e, Vahşi B D dokuz, Vahşi Detron, Avcı, Beyaz Ejder, Gece Kedisi, Musa Palgong. İşte bu bu hafta eklenmiş bir kostüm. Arkadaşlar Musa'nın bence en güzel kostümü. Tamamen Musa için yapılmış bir kostüm ve bence en iyisi. Drayhanlı Musa. Ee, özellikle şu omuz kısmındaki tüyler biraz e, Drayhan stilinde olduğunu ortaya koyan ana hatlardan bir tanesi. Ayrıca eldivenlerdeki şu e, demir halkalar aynı şekilde. Yani renkleri, desenleri, şekilleri falan böyle ve animasyonları da güzel arkadaşlar bu arada. Bence e, yani Musa için en iyi ideal kostümlerden bir tanesi. Ayrıca çok güzel bir hilal mızrağı var. Gördüğünüz üzere parıl parıl, tam böyle slot biçmek için yaratılmış diyebiliriz yani. Mükemmel. Bir de savaş pozisyonunda görelim.
Oo, çok heybetli ya. Çok iyi. Peki pelerin ayarı herhangi bir şey değiştiriyorum diye şöyle bir görmek istedim. Hayır, değiştirmiyor. Bir de miğfer ayarına bakalım. Evet, bence başlığı da güzel. Böyle bir uzak doğu vari hoş bir görüntüsü olan güzel bir kostüm. Haftanın e, yeni satışa sunulan kostümleri arasındaydı Musa Palgong Premium seti. Ve şöyle yukarılara doğru çıkınca hemen Okula Rüya Vagon setini görüyorum. yedi yüz seksen inci karşılığında satışta gördüğünüz bu e, şirin mi şirin vagon seti. Bolca gümüş süslemelerin hakim olduğu e, böyle yarı açık, tam anlamıyla kapalı değil ama üstü, acaba şurası açılıyor mu ya? <laughs> Kaptana bir sormak lazım. Ön kısımlarında ise küçük ejderha dekorlarının olduğu şuradaki ejderha kafalarını görebiliyorsunuzdur. Ee, güzel bir vagon teçhizatı. Şöyle iç kısmına da bir göz atalım. Oraya doğru geldiğimizde ne görüyoruz? Arkada küçük bir e, gümüş işlemeli, şu kısımda gümüş işlemeli Ocula'nın deniz canlılarını tasvir eden bir e, plak var. Yani e, artık ne derler bu kısma bilmiyorum ama güzel, enteresan bir e, tasarım olmuş. Hoş. Üst kısımlarında da deniz kabukları mı vardı? Evet, üst kısmında da salyangoz ve deniz kabukları, midye e, kabukları var. Gördüğünüz üzere. Her tarafı böyle denizden çeşitli e, ilginç şeylerle süslenmiş acayip bir vagon tasviri. Bu arada vagonun şu ortasındaki nedir abi? Va, enteresan bir görünüm var orada. Bir dakika. Bunu nasıl böyle daha fazla yaklaştıracağım? Şöyle bir reset diyeyim. Çok fazla yaklaştıramayacağım herhalde buna. Ha, yaklaştırdım.
Burada e, şeyiyle, zıpkınıyla, elindeki zıpkınıyla balık tutmaya çalışan bir adam figürü görüyorum galiba. Ve bir deniz kabuğunun içerisinde, istiridyenin içerisinde çok güzel, enteresan bir tasarım olmuş. Yani böyle küçük ayrıntıları nasıl getirip bu e, şeyin içerisine sığdırdınız bilmiyorum ama şu kadarcık bir vagonun üzerinde pek çok ayrıntı var arkadaşlar. Çok basit bir vagon teçhizatı değil, tasarımı gayet güzel. Bir sürü küçük ayrıntıyı bir araya getirip yapmışlar. Ee, hayret ettim ya, bu kadar bir şey beklemiyordum. Ve at teçhizatına geçelim. Okula rüya at teçhizatı. Bakın diğer at teçhizatlarında böyle bir isimlendirme yok. Bu bildiğin rüya at teçhizatı. Keşke buranın e, içerisine de bu bizim alışık olduğumuz e, siyah atı koymak yerine bir rüya atı, işte Doom olur, Pegasus olur, işte Arduanat neyse ya da Dine olsaydı biraz daha iyi anlayabilirdik. Ve az evvelki vagon teçhizatında olduğu gibi, pardon vagonda olduğu gibi at teçhizatında da yine böyle e, midyelerle sarılı ve deniz kabuklarıyla e, bezenmiş bir eğer görüyoruz. At zırhı diye bir şey söyleyemeyeceğim çünkü komple zırh değil. Sadece e, eğer ve altında küçük bir kısmı var. Üzengisi şöyle arkadaşlar. Bence gayet güzel. Şöyle ön kısmına bakalım. Burada da bazı figürler var. Atın e, başlığı çok güzel. At miğferi. Ve özellikle yani e, bu atta böyle normalde bu şekilde saçlar var mı bilmiyorum ama e, çevresini şu deniz kabuklarının ve midyelerin serpiştirilmiş olması acayip bir hava katmış. Güzel yani. E, başlık kısmını en çok orayı sevdim. Başlığı çok güzel. Çok çok güzel başlığı. Yani geri kalan ayrıntılarda o gördüğümüz e, vagonda var olan ejderha motiflerini biraz daha yoğun görmek isterdim açıkçası. Öyle bir yoğunluk göremiyoruz. E, o vagondaki böyle yılan mı artık ejderha mı neyse o motifler bayağı boldu. E, umarım Böyle canlı canlı bir e, rüya atının sırtında görebiliriz de bu at teçhizatını daha doğru bir karar verebiliriz. Yani şu an burada incelemek oyun içerisinde incelemek kadar etkili olmuyor açıkçası. Ama başlığını çok beğendim. Gerçekten hani at teçhizatlarının arasında en güzel başlığa sahip olanı diyebilirim yani. Evet. <clears throat> Ve geldik Cantabile setine. Üstelik Guardian'a da yapılmış. Güzel, yani çok yeni bir sınıf olmasına rağmen e, Guardian sınıfını da es geçmemiş olmaları çok güzel. E, böyle kollarında küçük iplik, evet, iplik parçalarının olduğu enteresan bir kostüm dizaynı. Ee, az evvel incelediğimiz Okula at teçhizatında olduğu gibi böyle gümüş tonlar hakim kıyafete ama e, mavi ve morun uyumunu da görüyoruz burada. Eflatun daha doğrusu. Mavi ve eflatunun bazı tonlarıyla bezenmiş kıyafet. E, şurada birkaç parça çiçek var. Bu tarafında böyle bir kemeri var. Yeşil yeşil boncukları olan. Bunlar olmamış gibi sanki ama kıyafeti farklı bir havada katmıyor değil. Ee, şu silahı böyle bir gizleyecek olursan abla. Evet, kıyafetin arka kısmı böyle bir kemer şeklinde zaten bu belindeki halka. Ee, şurada bir açıklık var kıyafette ve sırt kısmında kocaman bir açıklık var. Ayrıca omuzlarında da o Okula setinde az evvel gördüğümüz ejderha motifleri var. Çok güzel. Ee, saçında küçük bir çiçek parçası var ve aynı zamanda arkadaşlar kol kısmında da ejderha motifleri devam ediyor. Şurada başka bir sınıfta incelediğimizde daha iyi göreceksiniz ve bacak kısmında ekstradan böyle çiçek motifleri var. Bu giydiğiniz iç çamaşırının ya da kostümün diğer hatlarının üstünde nasıl durur diye merak ediyorsanız denemeniz lazım. Şimdi ooo, bu arada baskın yedik. Sevgili Süleyman Bebox T R elli üç kişiyle birlikte baskına gelmişler. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz de İnci Market'i inceliyorduk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu da Archer e, Cantabile seti. Bunu da işte bir erkek karakter için e, Archer setinden yola çıkalım. Archer'daki görüntüsü nasıldır diye. Gerçi Vahşi'de bakmayı yeğlerim ama e, çünkü Archer'ın da kollarda dövmeleri falan var gördüğünüz üzere karakter özünde. E, bu dövmelerle incelemek kıyafeti tam anlamıyla e, anlamamızı engel oluyor. O yüzden biz Vahşi'den bakalım. Sevgili Vahşi Kantabile. Ha, galiba bu dövmeler kıyafetin parçası mıymış? Evet. Dövmeler kıyafetin parçasıymış. Gördüğünüz gibi Musa'da falan da var. Kadın karakterlerde çiçek olan o tasarım aa, olmadı. Hiç büyücüye falan almayın arkadaşlar bu kostümü. Ama ortalıkta böyle dolaşan bir büyücü görmek istemiyorum. Çok çirkin yani. Bu nedir abi? Bu olmadı. Tamam, biz e, çılgın vahşimizden bakalım. E, broşürde başlangıçta Striker'la Lam vardı. İkinci kademede ise Kara Şövalye ve Vahşi yan yanaydı. Öyle incelemiştik. Striker'ın üzerinde şöyle bir bakalım. Evet, işte kıyafetin hası bu abi. Bu karakterin üstünde böyle inceleyeceksin. Tabi kafasını görmeyin abi. Striker, hani ben yüzünü sevmiyorum. Ee, ama kıyafet genel olarak bu karakterde kendini daha gösteriyor. Tamam, kafayı kopardık abi. Kafa yukarıda kaldı. Ee, bacaklarda ve gövde kısmında bu şekilde dövmeler var. Kıyafet erkek tasarımı öyle çok şey değil. Böyle şaşalı falan değil. Hatta şurada küçük bir grafik bug'ı oluşuyor gördüğünüz üzere. Bacağı görünüyor vatandaşın. Ee, ayakkabıları acayip. O ejderha tasarımı burada da karşımıza çıktı. Onda böyle omuza e, asılmış şekilde duran ejderha. Bunda eldiveninde var bak Striker'ın ve ayakkabılarında vardı. Ayrıca bunun kemer e, tasarımında da böyle ufak metal parçalar kullanılmış. Üst tarafı tamamen çıplak. Sadece boynuna asılı bir ejderha var. Gördüğünüz üzere ve bir kafa bandı, saç bandı, incecik bir bant şeklinde. Ee, Vahşi'de de bir görelim. Daha iyi anlayalım. Evet, çılgın Vahşi. Vahşi de <laughs> çok çılgın duruyor abi ya.
Aa, ama vahşi de olur abi. Kolye güzel, evet. Kolye güzel ama bu kadar çıplaklık bence çok ge- gerekli de değil yani. Abi vahşi için olur belki, evet, ama şu şu nedir abi ya? Ya sakın gerçekten şunu görmek istemiyorum ya. Abi ne bu abi? Bildiğin etek giymiş geziyorsun derler yani. Neyse. Ve arkadaşlar e, biz sahiremizi aldık bunu. Sahiremizde var bu. Şimdi kıyafetin hatlarını göstermek için özellikle sahirede açtım. Çünkü altta hani böyle e, siyah çorap olunca şu bacaktaki e, çiçek ayrıntılarını daha rahat görebileceğiz. Böyle bazı çiçekler var kıyafetin hatları boyunca. E, kadın ayakkabısının üzerinde eflatun renkte ya da pembe diyebiliriz. Pembeye biraz daha yakın. E, bağcıkları var. Bu aynı olay eldivende de vardı. Şöyle gösterelim. Eldiven kısmında da mevcut ve o ejderhamız burada omuz e, bölümüne konuşlandırılmış. Ayrıca kıyafetin vücudun açık kaldığı bölümlerinde de yine bacaktaki çiçek süslemelerin devamı var. Şöyle küçük de bir o ejderhanın kuyruğu benzeri bir ayrıntı yapmışlar. Güzel bir kostüm yani daha önce incelediğimiz Mystic'in kanlı kurt kostümü gibi oyundaki en güzel on kostümden biri diyemem. Ama hani bazı sınıflarda gerçekten güzel gideri olan kostümlerden bir tanesidir. Örneğin mesela alacaksın abi bunun kime? <clears throat> Lana mesela alabilirsiniz. Bak ne kadar tatlı duruyor. Ya kostüm kendini gösteriyor bazı sınıflarda ama bazılarında göstermiyor. Mesela ah Guardian'a aldım bu kostümü. Aldın abi, ne oldu? Ah, savaş durumuna geçti abi. Ha, kostümün bütün o ihtişamı kayboldu. Yani bu, bu karaktere olmaz. Ama mesela Maeva'ya olur abi. Bunlar kibar karakterler çünkü. Ya da Lana olur mesela. Ve şu ayrıntıyı yapmış olmaları güzel. Ekip çalışmış yani. Bak kıyafetin burada katlanmış olduğu kısımda grafik sıkıntıları çok fazla yok. Pek çok kostümde bunu yaşıyoruz. Ama mesela bu kostümde çalışmışlar. Şu duruşta böyle düzgün göstermek için. Ee, başka bir kadın sınıfta daha bakalım. Mesela Kara Şövalye'de.
Evet, mesela bunda da aynı şekilde gördüğünüz gibi kostümün hatlarını düzgün şekilde yapmışlar. Ama küçük bir hatırlatma. Bu kostümü Kara Şövalye veya Sahire'ye aldığınızda mümkün mertebe kendinize bir de iç çamaşırı alın arkadaşlar. Böyle bu kostümün altına gidip siyah donla ya da Sahire'de olduğu gibi böyle siyah bir e, çorapla gezmeyin. Hoş durmuyor çünkü. Yani çünkü kostümün bütün özelliği kayboluyor. Ee, yeni gelen Cantabile kostümü bu şekildeydi. Bunu paket halinde alırsanız eğer kıyafet kutusunun beraberinde bütün sınıflarda açabilirsiniz bunu. Bir adet otuz günlük değerli paket, beş adet Elion'un kutsaması ve beş tane eşya düşürme parşömeni alabileceksiniz. Ee, bunun satın alım limiti neden yok onu bilmiyorum ama keşke olsaymış. Çünkü buna böyle aa, ölümüne abanıp buradan işte şunları alıp bunları da pazara atan tipler olur mu? Olur mu? Olur. Ee, yanına da eski ay gizli kitabı ya da Kamasilve kutsamalarından bir tanesini on beş gün seçebiliyorsunuz. Evet. Ve Cantabile paketinden sonra kalan son dört indirimli eşyamız Arkadaş Deniz Canlıları paketi. Ee, yukarıda görmüş olduğunuz dört adet petten üç tane seçiyorsunuz. Penguen, Susamuru, Toslambağa veya Yengeç, bunlardan üç tanesini seçiyorsunuz. Hepsi premium sınıfı e, petler. altı yüz yedi inci karşılığında satın alabiliyorsunuz ve satın alım limiti yine yok. Enteresan. E, Vakvak aşçı paketi, e, Vakvak aşçı paketi gördüğünüz üzere kanape klasik kutusunu içeriyor. Broşürümüz de Şay ile birlikte sunulmuştu. Şay'ı alıp açabilirsiniz. Kanape klasik kutusu içerisinde sadece e, kıyafet ve şapkanın olduğu bir kutudur. Normal değeri beş yüz inci arkadaşlar. E, silah, alt silah veya uyanış silahı gibi ayrıntılar yok. Yani kanapenin en üst seviye premium setin olduğu gibi silahlar çıkmıyor içerisinden. E, ayrıyetten bu kanape klasik kutusuna ek olarak Flondor ördeği, bir adet pet, klasik e, sınıf pet burada da belirtmiş açık bir şekilde, gizemli altın yumurta içerisinden çeşitli boss ekipmanları, e, karabüyük kristalleri veya bazı takıları elde edebileceğiniz bir e, yumurta. üç adet enerji toniği büyük, üç adet çabukluk parfümü, üstün pişirme tezgahı iki tane ve beş tane ekstra yaşam eks parşömeni.
dokuz yüz inci yerine altı yüz yetmiş beş inci karşılığında alınabilecek ve son iki paketimiz on dokuz Ağustos'a kadar alabileceksiniz. Bunları iki hafta indirim süresi devam ediyor. yüzde otuz indirimle yükseltme paketi bir ve iki, beş yüz on beş ve bin yüz üç inci karşılığında alınabilecek. Elli zanaatkar, on beş Volks, elli kron, iki adet Volks'un tavsiyesi yirmi ve bir adet yükseltme yardım seti bir var ilk paketimizde. İkinci pakette ise yüz adet zanaatkar hafızası, otuz Volks, yüz elli kron taşı, otuz, e, Volks'un tavsiyesi otuz ve kırk ve son olarak gizemli zanaatkar hafızası paketi gibi bu paketin içerisinden iki yüze kadar zanaatkar hafızası elde edebilme şansına sahip olabiliyorsunuz. Ee, yani ihtiyacınıza göre, artık yükseltme durumuna göre indirim varken almaya bir şekilde e, gayret edin. Sonrasında pahalı pahalı zanaatkar hafızalarını çekmeyin. Şimdi arkadaşlar, Discord var mı? Guardian oynuyorum ve aldım da S S atmak isterim. Kıyafeti mi Mandalina? Evet, İnci Market incelememiz burada. Buraya da gönderebilirsin ya. Sen gönder. Şeyde, sohbette görünmese bile ben buradan basıp açabilirim. Problem yok yani. E, S S'ini gönder. Şimdi arkadaşlar, İnci Market incelememiz bu kadardı. Burada minnak şeyi gördünüz. Vak Vak Aşçı paketinde Flounder ördeği ile birlikte çok güzel böyle poz vermişler. E, bence bu haftaki İnci Market e, incelememizin iki tane çok güzel e, detayı vardı. Birinci detay arkadaşlar, kesinlikle Musa Palong. Ee, Musa oynayan birinin yüzde yüz sahip olması gereken bir kostüm. Çok iyi. Yani bence daha önce de belirttim bunu. Musa'nın en güzel kostümü bu. Musa Palgong. Ve ikincisi ise arkadaşlar, Okula Rüya Vagon setiydi. İncelediklerimiz arasında gerçekten takdire şayan iki tasarım.